10. sınıf maarif modeli yeni müfredat. İlk konumuz, ilk temamız kimyasal tepkimeler. Kimyasal tepkimelerle ilgili size söyleyeceğim en önemli şey kavram bilgisidir. Özellikle fiziksel değişim, kimyasal değişim ve kimyasal tepkimeler ne demektir? Bunların iyice kavranılması, konunun anlaşılması açısından önem arz etmektedir. Şimdi dünya var olduğundan itibaren sürekli değişim ve dönüşüm içerisindedir. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar dünyanın içerisinde yıllar yıllar içinde peri bacaları, mağaradaki sarkıt ve dikitler, Pamukkale travertenleri gibi dönüşümlerin gerçekleşmesinde fiziksel ve kimyasal değişimler rol oynuyor. Şimdi bu fiziksel ve kimyasal değişimlerin neler olduğuna bakalım. Mesela bir metalin erimesi, suyun buharlaşması ve yine bir odunun veya herhangi bir şeyin yanması bir değişimdir arkadaşlar. Bu değişim içerisinde bu değişimin sebebi, sonuçları ve oluşum mekanizmaları kimya biliminin ilgi alanına girer arkadaşlar. Bakalım şimdi. Fiziksel ve kimyasal olaylar. Şimdi fiziksel olaylarda ne oluyor ve bunların örnekleri nelerdir? Bunları inceleyelim ki soruları çözebilelim. Şimdi fiziksel olaylarda maddenin sadece fiziksel özellikleri değişir. İç yapısı korunur. Formülü korunur arkadaşlar. Fiziksel değişimlerde maddenin kimlik özellikleri değişmez. Yani örnek verecek olursak mesela buz düşün. Buz. Isıttığımız zaman buzu suya dönüştürdük. Suyu da ısıttığımız zaman su buharına dönüştürüyoruz. Bakıldığı zaman buzun formülü H2O'dur arkadaşım. Katı. Suyun formülü H2O'dur, sıvı. Buharın formülü ise H2O'dur, gaz. Görüldüğü üzere kimyasal formülleri değişmedi ve hiçbir şekilde kimlik yapısı değişmedi. Neler örnek verebiliriz? Mesela kağıdın yırtılması, yoğurttan ayran elde edilmesi fiziksel değişimdir. Hal değişimleri, yani yağmur yağması, karın oluşumu, bir maddenin katı halden sıvı hale geçmesi veya sıvı halden katı hale geçmesi, yoğunlaşma, iyodun süblimleşmesi, naftalinin süblimleşmesi, bunların hepsi fiziksel değişimdir arkadaşlar. Mumun erimesi fiziksel değişimdir, mumun yanması ise kimyasal değişimdir arkadaşlar. Bakır telin elektronlar vasıtasıyla elektrik akımını iletmesi fizikseldir. Söyledim, naftalinin süblimleşmesi, sütten tereyağı elde edilmesi ve tuzun, şekerin suda çözülmesi, alkolün suda çözülmesi değerli arkadaşlar. Bunlar fiziksel değişimlerdir. Peki başka fiziksel değişim var mı? Arkadaşlar kategori kategori inceleyelim. Mesela parçalanma, kırılma, yırtılma gibi maddedeki şekil değişikliği olayları. Bakalım camın kırılması, buğdayın öğütülmesi, Kağıdın yırtılması, demirin kesilmesi ve yine hal değişim olayları, yağmur ya da kar oluşumu, suyun donması, kırağı oluşumu, İyodun, naftalinin süblimleşmesi, mumun erimesi hal değişim olaylarıdır arkadaşlar. Fiziksel çözünmeler demişiz. Çözünme, tuzun, şekerin suda, alkolün suda çözünmesi fiziksel çözünmedir. Kimyasal çözünme var mı hocam? Evet, kimyasal çözünmeler de var. Onları da göstereceğim. Elektron hareketiyle iletkenlik, yani metallerin arkadaşlar elektriği iletmesi fizikseldir arkadaşlar. Fiziksel. Yine karışımların oluşumu ve ayrıştırılması. Mesela ham petrolden benzin elde edilmesi, sütten tereyağı eldesi, karışımın ayrılması gibi düşünebilirsiniz. Ve yine şeker pancarından şeker elde etmek de fizikseldir arkadaşlar. Evet. Başka? Kimyasal. Kimyasal olaylarda maddenin hem fiziksel yapısı değişiyor hem de kimyasal yapısı değişiyor arkadaşlar. Farklı madde veya farklı maddeler oluşuyor arkadaşlar. Mesela hidrojen artı oksijen suyu oluştursun. Suyu. Burada hidrojen var. Burada oksijen var. Artık ürünlerde yeni oluşan maddede ne hidrojen var ne oksijen var. Sadece su var. Hocam suyun içinde hidrojen ve oksijen var. Olsun. Suyun içerisinde hidrojen ve oksijen olması onun hidrojenin özelliği göstereceği anlamına gelmez. Veya oksijenin özelliğini göstereceği anlamına gelmez. Su kendi özelliğini gösterir. Bakar mısınız? Maddenin kimliği değişti. Hidrojen bir gaz, oksijen bir gaz, su bambaşka bir madde. Kimliği değiştiği için formülü de değişti arkadaşlar. Maddenin kimyasal formülü de değiştiği için maddenin kimliği değişecektir arkadaşlar. Mesela inceleyelim yine oksijenle tepkimeler. Odunun yanması kimyasaldır. Gümüşün kararması şekilde de görüldüğü gibi. Demirin paslanması, mumun yanması neydi? Mumun erimesi fiziksel, yanma ise kimyasal bir değişimdir arkadaşlar. Yine biyokimyasal tepkimelere bakalım. Biyokimyasal olaylar. Elmanın çürümesi, üzümden sirke eldesi arkadaşlar. Bu fermantasyon, mayalanma gerçekleşiyor. Mayalanma varsa kimyasal bir değişim diyebilirsin. Sütten yoğurt, mayalanma var. Kimyasal bir değişim. Sütün ekşimesi yine kimyasal bir değişim. Şimdi çözünmelere baktığımız zaman fiziksel çözünmeleri birkaç örnekle söylemiştim size. Tuzun, şekerin ve alkolün suda çözünmesi gibi. Ancak metallerin asitte çözünmesi, çamaşır sodasının suda çözünmesi ve sodyumun suda çözünmesi arkadaşlar <clears throat> kimyasal olaylardır. Bunları bir şekilde ezberlemek bizim faydamıza olacaktır değerli arkadaşlar. Yine kimyasal olaylardan Bileşik oluşumu ve ayrışması. Yükseltgenme, indirgenme tepkimeleri. Ne demek göstereceğim ileride. Bunlar arkadaşlar kimyasal olaylardır. Yine suyun elektrolizi. Arkadaşlar elektroliz kimyasaldır. İyon hareketi de elektrik iletimi. Peki hocam bakırın elektriği iletmesi o elektronlar vasıtasıyla oluyordu. Buradaysa iyon hareketi, tuzlu suyun elektrik akımını iletmesi. Şöyle kısaca göstereyim. Burada su olsun, su. İçine biz tuz atalım. Bunun içine tuz attığımız zaman sodyum, sodyum iyonuna, klor, klor iyonuna ayrışacak. İşte bu iyonlar vasıtasıyla elektrik iletiliyorsa kimyasal değişimdir diyebiliriz arkadaşlar. Canlı organizmalarda gerçekleşen olaylara baktığımız zaman besinlerin sindirimi kimyasal, fotosentez kimyasal, yaprakların çürümesi kimyasaldır arkadaşlar. Asit ve bazların tüm tepkimeleri kimyasal değişimdir, dönüşümdür diyebiliriz değerli arkadaşlarım. Yine birkaç örnek vermek gerekirse yumurtanın pişirilmesi, betonun katı yani sertleşmesi, yağlı boyanın kuruması, mağaradaki sarkıt ve dikitlerin oluşması kimyasaldır. Travertenlerin oluşması kimyasaldır arkadaşlar. Sonra piller söylemiştim kimyasaldır. Kumaşın güneşte renginin solması kimyasaldır. Yaprağın sararması, havai fişeğin oluşması ve kekin kabarması kimyasal dönüşümlere örnektir. Bunların hepsi kimyasaldır ve kimyasal tepkimelerle gerçekleşir. Arkadaşlar bir elma şöyle göstereyim. Çürüdüğü zaman değerli arkadaşlarım, bir süreç değil mi bu? Kimyasal olay veya kimyasal bir dönüşüm. Arkadaşlar kimyasal olayın gerçekleşmesi kimyasal tepkimeler vasıtasıyla olur. Kimyasal tepkimeler vasıtasıyla olur. Kimyasal tepkime ne demek? Bir sonraki dersimizde bunu göreceğiz. Ancak şimdilik şunu bilin ki kimyasal olayların olabilmesi için kimyasal tepkimelerin gerçekleşmesi gerekir. Şimdi bununla ilgili bir soru çözelim. Diyor ki bu olayların kaçında maddenin iç yapısı değişmiştir? Maddenin iç yapısı değişmesi fiziksel olaylarda mıydı, kimyasal olaylarda mıydı? Evet, maddenin iç yapısı kimyasal olaylarda değişiyordu. Şimdi bana soruyor ki yukarıdakilerden kaç tanesi kimyasal değişimdir? Şimdi sütten tereyağı elde edilmesi demiştim. Yani yağın ayrılması gibi, sudan yağın ayrılması gibi düşünebilirsiniz. O yüzden fizikseldir. Demirin paslanması neydi? Oksijenle tepkimelerdi, değil mi? O başlık altındaydı. Kimyasaldı arkadaşlar. Başka, üzümden sirke yapımı, bir mayalanma söz konusuydu. Kimyasaldı arkadaşlar. Suyun kaynaması, hal değişimi, hal değişimlerin hepsi Fiziksel değişimdi. Suyun formülü değişmezdi. Mıknatısın demiri çekmesi. Mıknatıs demiri çekti diye formülü değişmez. Herhangi bir özelliği değişmez. Fizikseldir arkadaşlar. Yine mumun erimesi, yanması dedik, kimyasaldır. Erimesi fizikseldir demiştik. Elektroliz olaylarının hepsi kimyasaldır arkadaşlar. Başka, sodyum metalinin suda çözülmesi. Sodyum metali suda çözüldüğü zaman kimyasal bir değişim gerçekleşir arkadaşlar. Ve bu olayda kimyasaldır diyebiliriz. Dolayısıyla 1, 2, 3 ve 4 tanesi de maddenin iç yapısı değişir. Hocam sodyum metali suda çözünce nasıl kimyasal oluyor? Arkadaşlar ileride göreceğiz. Sodyum metali görüldüğü üzere değerli arkadaşlarım, sodyum metali suyla tepkimeye giriyor ve sodyum hidroksit olan bir baz oluşuyor. Tamamen formülü değişiyor, kimlik yapısı değişiyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı diyoruz. Şimdi şurada bazı uygulamalara bakalım. Diyor ki yukarıda bazı olay örnekler var. Bunların fiziksel ve kimyasal değişim olup olmadığını belirtiniz diyor. Şimdi pilin çalışması, değerli arkadaşlar, piller fiziksel bir değişim değil, değil mi? Kimyasal bir değişimdir. Metalin asitte çözülmesi, az önce söyledim, kimyasal değişimdir. Saçın beyazlaması yine kimyasal değişimdir. Petrolün damıtılması, değerli arkadaşlar, kaynama noktası farkından yararlanarak petrolün işte mazot, gaz yağı, benzin, fuel oil gibi bileşenlerine ayrılması sadece ısıtmayla gerçekleşen fiziksel bir olaydır değerli arkadaşlarım. Yoğurttan ayran elde etsi tamamen fizikseldir. Yine bekletildiği zaman çöker. Yoğurt çöker. Sütten yoğurt eldesinde mayalanma var. Mayalanma varsa kesinlikle kimyasaldır. Sütten tereyağı eldesi yağın ayrılması gibi düşünün demiştim. Fizikseldir. Gümüşün kararması kimyasaldır. Oksijenle tepkimeye giriyor demektir. Betonun donması, aslında burada kastedilen şey sertleşmesi. Sertleşmesi kesinlikle ve kesinlikle kimyasaldır. Atomda elektron alışverişi arkadaşlar kimyasal bir olaydır. Buna ne demiştik? Redoks demiştik değil mi? Redoks. Evet. Etil alkol ve suyla kolonya yapımı da arkadaşlar tamamen alkolün suda çözülmesi fizikseldir. Ham petrolden benzin eldesi aynen fizikseldir. Şekerin ya da tuzun suda çözülmesi fizikseldir. Gökkuşağı oluşumu fizikseldir. Elma suyundan sirke yapılması, bir mayalanma var. Mayalanma varsa kimyasaldır. Elektroliz her zaman kimyasaldır dedim. Yağlı boyanın kuruması örnek vermiştik. Kimyasaldır. Kumaşın güneşte solması kimyasaldır arkadaşlar. Şeker pancarından şeker eldesi fizikseldir. Kanın pıhtılaşması kimyasal. Bakır telin elektrik akımını metallerin elektriğe iletmesi fizikseldir. Tuzlu suyun elektriği iletmesi ne demiştik? İyonlar vasıtasıyla olduğu için kimyasaldır demiştik. Mumun yanması kimyasal, erimesi ise fizikseldir. Yemeğin bozulması kimyasaldır. Aynı elmanın çürümesi gibi.
Yemeğin pişirilmesi kimyasaldır. Camın buğulanması fizikseldir değerli arkadaşlar. Evet, ilk konunun fiziksel ve kimyasal değişimlerdeki farklarını göstermeye çalıştım. Bundan sonraki dersimizde bu konuyla ilgili soruları çözelim. Görüşmek üzere.